Kıymetli izleyiciler, hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Togg'un yirmi dokuz Ekim'de seri üretime başlamasının ardından pek çok kişi de sipariş vermek için sıraya girdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan vatandaşların Şubat ayından itibaren sipariş verebileceklerini duyurdu. Devlet başkanlarının da dikkatini çeken Togg'a Azerbaycan'dan talep geldi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı arayarak Togg siparişi vermek istediğini iletti. Aliyev'in Türkiye'nin otomobil girişim grubunun seri üretime başlaması münasebetiyle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı tebrik ettiği ve bunun Türk sanayisinin yeni bir başarısı olduğunu ifade ettiği belirtildi. Azerbaycan Devlet Başkanı İlham Aliyev'in Cumhurbaşkanı Erdoğan ile yaptığı görüşme sırasında Togg'u çok beğendiği ve satın almak için sipariş vermek istediği öğrenildi. Telefon görüşmesi sırasında Azerbaycan ile Türkiye arasındaki dostluk ve kardeşlik ilişkilerinin çeşitli yönleri hakkında görüş alışverişinde bulunulduğu da aktarıldı. Ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in telefon görüşmesinde Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ve Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan ile Rusya'nın Soçi kentinde otuz bir Ekim'de yaptığı görüşmeye ilişkin bilgi verdiği aktarıldı.